Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Koltuk da çok yüksekmiş benim ya.
Oradan telin altından eğilin.
Buradan mı?
Sağdan.
Buradan.
Masanın arkasından geç. Oradan da geçebilirsin ama.
Şuradan mı şöyle?
Buradan yol var ya. Okey.
Ayaklarınızı süzülmeyin.
İbo dikkat et.
Çok kötü düşen.
Ha, buradan yol var baksana.
Ulan daha baştan çizdirdik ayakları.
Yardım edeyim mi?
Yok abi çıkarım da.
Şuradan geçebiliriz ya.
Vallahi ne bileyim, Umut geçti oradan. Nereye gittin lan Umut? Umut! Nereden gittin oraya?
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum buradan. Aklınıza tek yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum buradan. Boğuyorum dünyanın karasına renk.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum buradan. Hızımıza denk yok, başımıza dert.
Oğlum buradan geliyordum ben anasını satayım.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada.
Alyan baksana bak. Gel aşağıdan.
Oyun dünyanın karasına renk.
Lastik patlamamıştır inşallah anasını satayım.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Buraların kuralı bu.
Kanka patlamadı ama baksana.
Kuramadığın oyunu.
Ya ondan zaten diyorum, benim ayağıma da şey yaptı ya.
Hızıma geçti benim.
Ne istiyorsun, alyan mı?
Alyan. 4 alyan.
Al hepsi burada.
Amına koyayım. Hadi süper.
Lastik inek gibi geldi, inşallah patlamamıştır.
Soktu çalılara daha bismillah demeden amına koyayım.
Adam orada şey dedi ya. Diğer taraftan daha rahat yer vardı, keşke oradan <laughs> gitseydiniz.
400 metre fark etti diyor. <laughs> 400 metre için kestim kendimi amına koyayım.
Hayır be, o ağacın ötesinde vardı diyor.
Ha. Ama da 10 numara be kardeşim.
Kara duyuru bu. Hepinizi görüyorum. Bulamadı yine yolu. Biri bizi görüyor mu? Dibe kaçıp saklanma. Hepinizi görüyorum. Yapılamaz hata. Kaldıramaz şaka maka. İzmir iki yaka. Bu nasıl bir vaka? Uçamadı bir gün bile bir de kaldı sakat. İsteriz yapan, sikime varamadın isteriniz hayat. Görüyorum yukarıdan nişan aldık sana. Pap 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 parıldama salak. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum buradan. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan hep.
Kask beynimi sıkıyor anasını satayım.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada. Bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan hep.
Ölüm.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan hep. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada. Oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan hep.
Yarınlar.
Hesapla kitapla varın mı var? Varın mı var?
Ananın amı. Dikkat et lan.
Tamam.
Şu an Orka Bisiklet Umut'la
Welcome to the jungle.
Sislioba'ya doğru tırmanıyoruz. Beğendik köyünden. Onun bacın o dallara bak. Oğlum sen o boyla nasıl geçiyorsun o dalların altına? <laughs> Ben bu boyla geçemiyorum.
Yoganın faydaları.
O kadar esnetiyorsun. Şu an önce saray neydi anasını satayım?
Sislioba.
Kaleye, oradan sonra mı?
Evet.
Evet. Keşfedilmemiş bir kale. İçerisi hazinelerle dolu. Video yarıda kesilirse
Unity.
bilin yani hazineyi bulduk.
Üç harfler.
<laughs> Ya cuculu yedik ya da hazineyi bulduk. Makta mı girmiş buraya? Evet. Birinci etapımız bitmiştir. Tut böyle. <laughs> Yapıyorlar ya. Şu elim sıktıkça şeyi patlatıyorum ya.
İniş de olmayabilir ya. Ulan Sislioba nerede kaldı? Hı? He, burada. Kanka.
He.
Buradan biraz aşağı inip ondan sonra sağa döneceğiz.
Tamam.
Ay, yanlış yol olmuş ya.
Sen yanlış mı geldik?
Yo, yanlış gelmedik de bir üstten çıkacaktık.
Tırıt.
Sislioba'ya tırmanacağız komple. Ya da bilmiyorum.
Sıkıntı yok mu?
Buradan indikten sonra asfalt gibi bir yol var.
Hı hı.
Ondan sonra oradan sağa döneceğiz.
Tamam.
Bak araba sesi geliyor yakın.
İyi, arabaya çarpmayalım anasını satayım. Adam yukarı çıkarken.
Yok be, çok az. Bir 500 metre, 200 metre değil.
Ha. Dropper post. Gelmişiz. Yalvarırım sana, yalvarırım canım, yalvarırım.
Helal sana be Yusufi.
Yalvarırım canım.
Helal sana be Yusufi.
Ya benim çıt çıt ses geliyor, kapanıyor mu? Yanıyor mu lambası, baksana. Niye o sesi yapıp duruyor? Bu telefon hala çekmiyor ya.
Müziği sal bana ya.
Çıktı mı?
Ay.
Araç motormuş.
Abi nereden yolculuk?
Valla Burgaz'dan geldik de şurada kamp alanından çıktık.
Hangisinden? Aylakmeşe'den mi?
Aylakmeşe aynen.
O tamam.
Kaldık bir akşam.
Akşam burada kaldık.
Dün geldik.
Şimdi süreceğiz bir 3 gün. Sonra eve.
3 gün mü ölürsünüz hoca yollarda? 3 gün ne diyorsun ya? 3 gün ben motora binemiyorum ya.
3 gün geleceğiz de. Geleceğiz akşam.
He?
Gün içinde sürüp akşam geleceğiz.
Buraya tekrar geleceksiniz.
Aynen.
Benim de burada Aylakmeşe Naziresi'nde yerlerim var. Beğendik Bungalov.
Bungalov mu?
Evet.
Beğendik bungalov.
Evet. Aklınızda olsun.
Tamam.
Yerim çok güzel hoca benim. Yani beklerim.
İnşallah uğrarız ya şey. Başka zaman.
Aylakmeşe'den az ileride hemen sağda.
Tamam.
Ana yolda.
Tamam abi.
Burası Sislioba değil mi?
Yok, Sisloba'ya buradan iniyorsun.
Buradan.
Evet.
He.
Tamam.
Oradan dolaşacaksınız.
Tabii.
Sislioba'ya gideceğiz. Kaleyi göreceğiz. Şelaleyi göreceğiz. Sonra aşağıda merdiven.
Şelale yok ki Sisloba'da.
Kurumuş galiba.
Dere var aşağıda.
He. Kale var ama.
Kale yakın. Sisloba'ya inmeden ileride.
Aynen yukarı tepeye çıkacağız.
Aynen.
Aynen.
Eyvallah. Görüşürüz.
Hoca siz delisiniz ya.
<laughs> Aynen. İltifat olarak algılıyorum ben. Umut. Bunu ben iltifat olarak algılıyorum.
Her zaman. Hemen kendi reklamını da yaptı arkadaş. Bak böyle mıcır döküyorlar.
He.
Ondan sonra üstüne zift atıyorlar.
Güzelleşecek yani buralar.
Tabii.
Güzel yol. Ananı avradını korkuttun lan beni. <laughs> Dedim ne geldi anasını satayım. <laughs> Yardımcı olayım şuna. Erken gelmişsin Mehmet. Otoban olsa yardım ederdim de. Eyvah, kamyon geliyor. Görür herhalde.
Dropper post. Nereye geldi?
Nasıl?
Süper. Yarınlar.
Dümdüz.
Vay be. Yağmur da başladı şaka makaya. Şakayla, makayla. O bunlar yıkılır bak, dikkat et ha. Güvenli olma. <laughs> Ulan nasıl hazine aramışlar ey anasını satayım. Var ya bizim.
Ceneviz Kalesi.
O beni buradan video çeker misin?
Nereden?
Şuradan aşağı ineceğim. Oradan geleceğim. Buradan böyle aşağı ineceğim.
Şöyle mi? Ben buradan böyle mi çekeceğim?
Aynen.
Tamam.
Sonra buradan çekersin.
Ben yanlış yeri işaretlemişim ondan.
Burada güzel bir lane var. Her yeri kazmışlar.
Aynen baksana. Şimdi burayı işaretleyelim. Ceneviz Kalesi.
Cenevizliler döneminden mi kalmış?
Ne bileyim, Ceneviz dediğine göre. He?
Fena. Ayağımı yere koyuyordum. Taşa denk geldim. Ayağıma bir vurdu taş.
Kamerayı açayım dedim anasını satayım. Direksiyon böyle olmaya başladı.
Tam çıkış ama oldu.
He.
Forbidden Zone. Haydi kıta. Güzellerim benim. <laughs> Hayvan bile yetişemiyor bakmaya.
<laughs> Küçük küçük. Hayvan.
Corner for the watch, Prezi plain Jane. Ride with the mob, Alhamdulillah.
Selamünaleyküm.
Check in with me.
Biraz hızlı bir giriş yaptık köye.
Yemeğin var mı yoksa yine menü aynı mı?
Yok.
Yemek yapmıyorum ben burada böyle ama
Mantı.
Aynı menü yani.
Mantıyı sen yapıyorsun.
aha,
Ne kadar porsiyonu?
150.
Ne kadar?
150.
150 lira. Donmuş değil mi?
Hı hı. Çünkü hemen yapamadığım için mecburum.
Donduruyorsun, yapıyorsun. Mantı.
Yiyelim.
Yoğurtlu, sarımsaklı.
Ev yoğurdu.
Ha. Olur.
Tamam mantı.